Merhabalar dostlar, arkadaşlar beş Eylül iki bin yirmi dört halka arzımız var. Özata Denizcilik arkadaşlar. Gündoğdu'yu da özellikle bıraktım ki arasındaki en azından farkı göresiniz. Şimdi arkadaşlar Özata bugün biliyorsunuz ki ilk işlem günü beş Eylül itibariyle on üç milyon beş yüz elli bin lot hissemiz var. Arz fiyatı yüz beş lira, gün içerisinde yüz on beş lira elli kuruştan kapattı. Toplam yüzde on kazandırdık. Şimdi bakın arkadaşlar, Özata'da ilk gün yüz yetmiş bin lot, yani on milyon lot halka arz olmuş yüz yetmiş bin lotken Özata'da daha fazla lot var arkadaşlar ama daha az işlem. Yani Özata'da arkadaşlar biraz satış daha az. Bu da istikrarlı olma ihtimalini arttırıyor. Yani şu aşamada baktığım zaman Gündoğdu'ya göre biraz daha fazla tavan yapma olasılığı var. Gündoğdu'da yanlış hatırlamıyorsam beş veya altı tavan gitti arkadaşlar. altı, hatta altıda daha cümleyi değiştireyim. altı tavan yaptı. altıncı tavanı gördükten sonra bozdu diye hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar burada da yani biraz fazla gidecekmiş gibi gözüküyor bu duruma bakarsak. Hayırlısı olsun bakalım inşallah arkadaşlar. Tabi veriler daha yeni ama dediğimiz gibi hem sığ olması hem de bugünün az olması hissede biraz cazip hale getiriyor hisseyi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.